Evet değerli dostlar, yolumuza devam edelim. Şimdi dedim ya, hocaefendi bunu e, seyri sülûkun çok önemli bir esası olarak görüyor. Derinleşmenin, tahkiki imanın, huzurun ve e, aslında tesbihat bizim için ifade ettiği çok önemli bir mana. Namazla, namazın tesbihatı ya bu. Namazı, e, namazı bizim hayatımızın merkezine yerleştirebildiğimizin bir işareti tesbihatlarımızı düzgün olarak yapabiliyor oluşumuz. Hep bunu istiyor ya bizden hocaefendi. Namazı hayatınızın merkezine koyun ve diğer işlerinizi namaza göre programlayın. Yani hep akıl namazda olacak, o hayatın merkezinde olacak ve diğer işler namaza göre programlanacak. Dolayısıyla bir insanın namazı hayatının merkezine yerleştirebildiğinin bir tezahürü aynı zamanda tesbihatlarını, namaz tesbihatlarını aksatmadan yerine getirmesi. Kendinizi diyor hocaefendi namaza verdiğiniz ölçüde, onun manasına verdiğiniz ölçüde bambaşka duyuşların içerisine, bambaşka his, hissedişlerin içerisine girersiniz. Hiç tanımadığınız yakınlıkların lezzetini duyarsınız. Bizim de istediğimiz bu değil mi? Kendimizi namaza vermek, namaza vermek, başka duyuşlar, başka hissedişlerin ufkuna doğru yürümek, hiç tatmadığımız, bizim için önemli olan bu yakınlıkların lezzetini duymak. Allah'ım bugün sana bir kere daha inandım dersiniz diyor hocaefendi. Senin bizim bildiğimiz manada elin olmaz. Fakat şu an seni kendime o kadar yakın hissediyorum ki adeta yedi ilahiyenle başımı okşadığını, başımı sıvazladığını hissediyorum deyiver, verirsiniz diyor hocaefendi. Kendinizi o kadar Allah'a yakın hissedersiniz. Allah'ım senin elin olmaz ama sanki rahmet elinle başımı okşuyorsun gibi hissediyorum. Kıyamda başka, rükuda başka, secdede başka duyuşlar. Ve Üstad ne diyordu tesbihat için? Namazın manasını tekit diyordu, kuvvetlendirme. Dolayısıyla namazda, rükuda, kıyamda o duyuşlar, sonra tesbihattaki duyuşlar. Tahiyyatı okurken mesela meseleyi ayrı bir manada duyma, Miraç burcuna yükselme tahiyyatı okuyor, oku, okurken, ötelere selam verme, selam alma. Şimdi ama namaz ne olmuş? Pek çoklarımız için bir kültürün parçası haline gelmiş. Namazın erkanı adeta folklorik hareketlere dönüşmüş.
Oysa onun sırrına açılmak bizim için esas olan. Namazdan sonra pek çokları diyor Hocaefendi hemen tesbihat yapıp elleri kaldırarak dua etmeyi de bir folklora dönüştürmüşler. Yani tesbihat, Sübhanallah, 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 elleri kaldırıp amin deyip hemen yine namazdan kalkmak, tesbihat bile bir folklora dönüşmüş. Sübhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber sesleri adeta kültürün bir parçası haline gelmiş, folklor olmuş. Hocaefendi ne diyordu? Ee, görenek Müslümanlığı diyordu. Biz kültür Müslümanlığı diyoruz ya, Hocaefendi görenek Müslümanlığı diyordu. Fakat tesbihatı halis bir ibadet olarak duymak zorundayız diyor Hocaefendi. Tesbihat halis bir ibadet. Onda da derinleşmeye çalışmalıyız. Namazda derinleşmeye çalıştığımız gibi. Kulluk renk ve deseniyle tam bezemeliyiz onu, ibadet şivesi kazandırmalıyız ona da. Cenab-ı Hakk'a sunma e, özeni içerisinde, tesbihatımızı Cenab-ı Hakk'a sunma ihtimamı içerisinde idrak ve şuurla onu yapmak mükellefiyetimiz var. Siz bütün kalbinizle seferber olursanız, vicdan mekanizmanızı harekete geçirirseniz, letaif-i Rabbaniye, irade, his gibi bütün derinliklerinizle namaza, tesbihata, duaya yönelirseniz, o zaman her şeyde çok farklı manalar bulursunuz. Bambaşka hislerle dolar, dolarsınız ve doyarsınız diyor Hocaefendi. Bambaşka hislerle dolarsınız, doyarsınız. Kalp Allah'ı zikrederek itminana ermiyor muydu? Ermiyor muydu?